Özbekistan Gazeteciler Birliği genç gazeteciler için bir medya forumu düzenledi. T R T Özbekistan temsilciliği ekibi genç gazetecilerle tecrübelerini paylaştı.
Medya Forum, Özbekistan'ın Dağlı bölgesi Zamin ilçesinde düzenlendi. Ülkenin her bölgesinden genç gazeteciler davet edildi. Akredite olan yabancı medya mensupları da organizasyonda eğitimci olarak yer aldı. İlk dersi T R T Özbekistan temsilciliği ekibi verdi. T R T Özbekistan temsilcisi Nizam Şahin, T R T'nin faaliyetlerini, Özbekistan'a bakışı ve ilgisini anlattı. Medyanın iki ülke arasındaki ilişkilerin önemli bir faktörü olduğunu kaydetti. Gazetecilik mesleğinin önemine ve hassasiyetine vurgu yaptı. Özbekistan Gazeteciler Birliği Başkanı Alimcan Osarov ise Medya Forum'un genç meslektaşları için çok önemli bir fırsat olduğunu belirtti.
Vakillari ham tashrif va yosh jurnalistlarimiz mana shunday xalqaro ekspertlarning, xalqaro e, miqyosdagi jurnalistlarning
T R T başta olmak üzere yabancı medya mensuplarının Zamin'e geldiğinden memnuniyet duyduğunu dile getirdi.
Yabancı medya muhabirlerinin söyleşileri gençlere motivasyon vereceği kuşkusuz.
kasb sirlarida, mahoratidan voqif bo'lmoqda va har kunlik o'quv jarayonida, ya'ni mahorat saboqlari nazarda tutildi.
İlk söyleşi T R T ekibi tarafından gerçekleştirildi. Canlı bağlantılar ve etkinlikleri hızlı bir şekilde izleyicilere aktarma gibi konularda önemli bilgiler paylaştılar.
Bugun turkiyalik hamkorlarımizning, hamkasblarimizni, ya'ni Turkiya teleradio kompaniyasi vakillari
Genç meslektaşlarımız için çok verimli eğitim olduğunu düşünüyorum.
tadbirlarni onlayn yoritishning o'ziga xos.
Türkiye Taşkent Büyükelçiliği İletişim Müşaviri Hamdi Turşucu konuşmasında halk diplomasisinde medyanın gücünü anlattı. İki kardeş ülkenin dostluk bağlarını geliştirmede medya çalışanlarına önemli görev düştüğünü kaydetti.
Bu toplantılarda biz Özbekistan'daki medya mensuplarıyla daha iyi tanışma fırsatı ve tecrübelerimizi paylaşma fırsatı buluyoruz. Hem Özbekistan'daki gelişmeleri biz doğrudan öğrenebiliyoruz, hem de Türkiye'deki medya sahasındaki gelişmeleri Özbekistan'daki medya mensuplarına aktarma fırsatını buluyoruz.
İngiltere, Azerbaycan, İran, Kırgızistan ve Tacikistan'dan gelen ve Özbekistan'da görev yapan medya mensupları ülkedeki genç meslektaşlarıyla deneyimlerini paylaşacak. Medya Forum beş gün sürecek.